The first thing that I evolved that made me good at deciphering signals was my game day sheet.
İşaretleri deşifre etmede bu kadar ilerlememi sağlayan ilk şey maç günlüğümdü.
I took a couple weekends.
Birkaç hafta sonu çalıştım.
I found a white wall as the background, and I wore dark clothes to contrast.
Arka plan olarak beyaz bir duvar buldum ve kontrast oluşturması için koyu renk kıyafetler giydim.
I propped my phone up and just recorded myself doing every possible signal I could ever imagine.
Telefonumu yukarı kaldırdım ve aklıma gelen, hayal edebileceğim her türlü işareti yaparken kendimi kaydettim. Şimdiye kadar gördüğüm her işaret, bizim yaptığımız her işaret, diğer takımların yaptığı her işaret ve bütün işaretlerin bütün türevleri.
Any signal I've ever seen, any signal that we've done, any signal any other team's done, and any variation of any signal. So I recorded myself doing probably 2,000 to 3,000 signals.
Böylece kendimi 2 ila 3 bin civarı işaret yapmış şekilde kaydettim.
When I was done, I uploaded each photo into my sheet where it belonged.
İşim bittiği zaman her bir fotoğrafı ait olduğu yere sayfama yükledim.
I developed my own database, which is the next evolution of my game day sheet.
Kendi veri tabanımı geliştirdim. Ki bu da maç günlüğümün bir sonraki evrimi oldu.
Instead of memorizing words, I was memorizing pictures.
Kelimeleri değil, fotoğrafları ezberliyordum.
And I would say that that is the number one reason I became as good as I did at deciphering signals.
Ve işaretleri deşifre etmede bu kadar iyi olmamın bir numaralı nedeninin bu olduğunu söyleyebilirim.